What do you got for us?
Yollayacaklar. Şey aldım. Randevu aldım 2 Ağustos'a.
Hı.
Öyle yani. Şu şeyi devam ediyorum yani.
Got targets.
Ağustos.
Evet, ancak o zamana verdiler.
Maşallah.
Aynen.
Yani Hazirandayız. Temmuz <laughs> üstüne Ağustos.
2 ay.
Aa, ben nasıl düştüm lan?
Ha yani
Extreme'de oynadığımız için mi? O zaman biri bana sıktı. Yani Friendly Fire çok ağır çünkü.
o da olabilir. Geldin mi?
Aha.
Bunu da öldürmüyorum ben. Ulan eyvah. Normalde bu alarmları çaldırmıyorsun tabii.
Nerede alarm çaldı? Bak.
Ulan Screamer'e sıkıyordum, araya atladın lan. Neyse ben gidiyorum.
180 dakika. Aa, dirildim.
Intersection. Left or right?
İzle beni.
Niye direkt dirildim?
Bilmem. Ah siktir.
Yine bana geliyor.
Ah yakaladı. <laughs> Öldür lan öldür.
Ölmüyor.
Kafasına sıkman lazım önden.
Ölmüyor. Dur, duvara çarptı.
Hah, öldü.
You're not getting out of this. I'm fine. Get off me.
Tamam gel.
<laughs>
I've got eyes on the cargo lift.
Bir şey öldürme ya. Dümdüz koşuyorsun burada normalde buraları. Sadece önemli olan yolunu kesenleri öldürüyorsun.
I'll stay there through this house. Fuck you! I'm inside the factory.
Koş koş koş. Tamam dümdüz.
Friendly Fire amına koyuyor.
Aynen. Gel gel.
Sorun şu. NPC'lerde Friendly Fire olmuyor ya.
Aha. İşte 3 tek girince rahat.
O yüzden ikimiz birbirimize vuruyoruz.
Gel buraya.
I've reached the lift. The car is up at the fort.
Geldim.
Yanıma yaklaş. Yanıma gel yanıma.
Bring the lift down.
Oraya gitmiyorsun.
Geldim.
<laughs> Bu kadar. Bitti. <laughs> Buraya gelince bir ölü ölüp öl ya öl o zaman.
Ama ben ayağa kalktım.
Nasıl ayağa kalkıyorsun lan? Öldürsünler bırak. Buradan sonra gerekmiyor.
Herkes düşerse ben ayağa <laughs> kalkıyorum ya.
<laughs> Kendini vur. Bomban bomban yok. Neyse buraya gelince ölüp çıkıyorsun zaten yani.
Zaten şimdi ağzına sıçarlar, merak etme.
İyi, öleyim ben.
Bir şey yapamazsın. Bu kadar yani. Buraya geleceksin hiçbir şey yapmadan. 640. Çok iyi değil mi?
İyiymiş.
Ha,
E yani bayağı iyi.
aynen. Hiç taş atıp da kolun mu yoruldu?
Yani buraya gelmiş olmana vermesi ilginç tabii o puan. Orada bir bug gibi yani bu.
Abi 640 buraya kadar veriyor.
Çünkü burayı geçsen de verse olur.
Buraya geçince o Swarm'u öldürünce 840 mı? 850 veriyor yani, saçma. Bakayım ha.
Çünkü buradan asansörle yukarı çıkıyorsun.
Ha.
Daha çok yolun var yani.
Ha bak.
Yukarıda da swarm var.
Evet, aynen. 640 bak geldi.
640 verdi direkt.
Aynen bu kadar yani.
Hmm.
Hiçbir şey yapmıyorsun.